Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir video ile sizlerleyim. Arkadaşlar, başarılı ve karizmatik oyuncumuz Alp Navruz yeni Instagram'da yeni story'de bir fotoğraf paylaştı arkadaşlar. Ben de aynı görüntüleri görer görmez hemen videomda düzenleyip sizler için kanalımdan paylaşıyorum. Umarım beğenirsiniz. Şimdilik benden bu kadar olsun. İyi seyirler diliyorum. Yeni videolarımızda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın. Kanalımı izlemede kalın.